Merhaba, Emine Altun, Bilişim Teknolojileri öğretmeniyim. Önce Kodla Sonra Oyna e-Twinning projesinin okuldaki yürütücüsüyüm. Bu projede benimle birlikte yer aldıkları için öğrencilerime teşekkür ediyorum. Merhaba, benim adım Derya. Ben Samsun'da doğdum. altıncı sınıfa gidiyorum. Bu proje benim bilişim dersindeki ilk projem. Böyle bir projeye katıldığım için çok mutluyum. Hep beraber olarak bu işi başaracağımıza inanıyorum. Merhaba, benim adım Zeynep. Samsun'da yaşıyorum. altıncı sınıfa gidiyorum. Bu benim ilk projem. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Öğretmenlerim ve arkadaşlarımla Scratch öğreniyorum. Merhaba, ben İrem, ben Samsun'da yaşıyorum ve altıncı sınıfa gidiyorum. Bu benim bilişim teknolojileri dersindeki ilk projem. Bu projede arkadaşlarımla başarılı olacağımızı düşünüyorum. Öğretmenimiz ve arkadaşlarımla beraber Scratch uygulaması üzerinden çalışmalar yapıyoruz. e-Twinning projesinde sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Ben Sudenaz. altıncı sınıfa gidiyorum. Samsun'da doğdum. Bu benim ilk e-Twinning projem. Öğretmenim ve arkadaşlarımla beraber Scratch öğreniyorum. Sizlerle beraber aynı projede olduğum için çok mutluyum. Merhaba, ben Sinan Nur, altıncı sınıfa gidiyorum. Kayseri'de doğdum ama şu an Samsun'da yaşıyorum. Bu benim bilişim dersindeki ilk e-Twinning projem. Öğretmenim ve arkadaşlarımla beraber Scratch öğreniyorum. Bu projede arkadaşlarımla beraber başarılı olacağımızı düşünüyorum. Sizlerle beraber aynı projede olduğum için çok mutluyum.